Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olun. Güncel haberlerin hepsi kanalımdan bulabilirsiniz. Bariş Arduç ve Melis Sezen partner oluyor. İkili Turkcell ile büyük bir reklam sözleşmesi imzaladı. Bakalım yakın zamanda birlikte göreceğiz onları partner olarak reklamda. En son güncel haberlerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videom sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.